Burada iskemik kolitten en sık etkilenen yer ne? Splenik fleksura. Bunu kanlanmayı anlatırken aslında çıtlatmıştım. Birazdan tekrar göstereceğim değerli arkadaşlarım. Yine rektum zengin kanlanması nedeniyle tutulmaz aslında. Bunu da anlatmıştım ben size. Rektumun niye? Çünkü 3 farklı arteri vardı. Üst rektal arter ayrı, orta rektal arter ayrı, alt rektal arter ayrı. Dolayısıyla bu rektum sizce iskemiden etkilenir mi? Etkilenme riski çok düşük değerli arkadaşlarım. Bakın bir de ben size kolonun kanlanmasını anlatırken ne demiştim? SMA ile İMA arasında bak iki tane anastomoz vardı. Drummond'un marjinal arteri ve Riolan arkı. Bu kolonda direkt kan gitmeyen yerler bu kollaterallerden beslenirdi. İşte ben o alanlara ne diyeceğim? Watershed alanları diyeceğim. Yani iskemiye daha duyarlı, İskemiden daha fazla zarar görme ihtimali olan alanlar. Evet, kolonun kanlanmasını hatırlayalım. Bakın orada ben size bir şeye dikkatinizi çekmiştim. Bakın dedim, sol üst segment daha böyle az kan kalmış orada. Kandan daha az nasibini aldı demiştim. Neresi? Splenik fleksura. İşte gördük mü? Bakın splenik fleksura iskemik kolitte dolayısıyla en sık tutulan yerdir değerli arkadaşlarım. Bakın bu Drummond'un marjinal arterinden ve Riolan arkından beslenen, kollaterallerinden beslenen yerlere ben ne diyormuşum dolayısıyla? Watershed alanları diyormuşum. Özellikle splenik fleksurayı burada aklımızda tutacağız. Bu watershed alanları iskemik kolite daha duyarlı değerli arkadaşlarım.